Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdiki selam. Telefonda desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce sağ alt köşede yedek pin var. Sol alt köşede de şu anda acil aramalar var. Ama bazı modellerde telefon numarası ya da e-posta ile giriş yapma seçenekler oluyor. Peki bu seçenekler ne işe yarıyor? Onu sizlerle paylaşacağım. Diyelim ki desen kilidi oluşturdunuz. Desen kilidi karışık olabilir ya da unutuyor olabilirsiniz. Ama yedek pin rakamlarda oluştuğu için daha çok insanın aklında kalabiliyor. Zaten desen kilidi yanlış girdiğiniz zaman size yedek pini öneriyor. Yedek pini girdiğiniz zaman otomatik olarak desen kilidi devre dışı oluyor. Peki yedek pini de bilmiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Bu acil aramaların yerinde e-posta ya da telefon numarasıyla giriş yapın diye seçenekler çıkıyor. Telefon numarasıyla giriş yaptığınız zaman size bir kod gelir. O kodu girdiğiniz zaman otomatik olarak sizin hesabınızı buluyor ve hiçbir bilginiz silinmeden onları kurtarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, şunlar iki seçeneği de bilmediğimizden dolayı biz bunu ne yapacağız? Biz bunu formatlayacağız. Desen kilidi kıracağız. Peki desen kilidi kırmak için ne yapmalıyız? Onu sizlerle paylaşacağım. Telefonunuzu açıkken kapatmanız gerekiyor. Bazı modellerde telefonu kapatırken gene desen kilidi ya da pin kodu istiyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Hemen onu söyleyeyim. Şu anda bunu kapattım. Direkt kapandı. Şifre ya da desen istemedi. Ama bazı modellerde istiyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Direkt power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutarak telefonunuzu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra hemen elinizi serbest bırakıyorsunuz. Serbest bıraktıktan sonra açılır açılmaz hemen power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutarak tekrar işleme koyabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, öyle videolarımız da sistemde mevcuttur. Bilginiz olsun. Evet, telefonu kapattıktan sonra power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz formata girmesi için. Ama bazı modellerde home tuşu yok. Diyor ki İzzet Bey, benim home tuşu yok. Ne yapmalıyım? Home tuşu olmayan cihazlarda ise power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyorsunuz. O şekilde işlem yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama şu anda Samsung J7 bu fark etmiyor. Samsung'un bütün modellerde de desen kilidi bu şekil, bu yöntemle kırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. 9'a kadar sayarak ellerimizi serbest bırakıyoruz. Evet, sistem güncellemesi yükleniyor. Biraz da format ekranına gelecek.
Evet, bu direkt Reboot System Now'e geldi. Reboot System Now direkt birinci seçenekte power tuşuna bastığınız zaman tekrar aynı yere gelir. Neden? Çünkü bunu yeniden başlat anlamındadır. Ama ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e geldiğiniz zaman içindeki ne kadar bilgi varsa hepsi siliniyor. Bilginiz olsun. Ve aynı zamanda da format atıyor. Evet, ilk önce Reboot System Now yapalım. Bakayım ne olacak. Power tuşuyla onayladım. Evet, bu durumda herhangi bir şey silinmiyor. Mesela telefonunuz donduğu zaman power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tuttuğunuz zaman o şekilde direkt açılıyor. Format ekranında açılıyor. Direkt Reboot System Now'den işlem yaparsanız hiçbir bilginiz silinmiyor. Ama Wipe Data Factory Reset'e bastığınız zaman içinde ne kadar bilginiz varsa siliniyor. Bilginiz olsun. Telefonumuz açılsın. Şu an telefon açıldı. Tekrar kapatmam gerekiyor. Çünkü açıkken işlem olmuyor. Telefonu kapatmamız gerekir. Kapat diyoruz. Az önce o işlemi yapmıştık. Hani Reboot System Now'u gösterdim. Yeniden başlatın demek istedim. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Ve 9'a kadar sayarak ellerimizi serbest bırakıyoruz. Tabi bu işlemi yapmadan önce şarjın %50 olması gerekiyor. Eğer ki bataryanın durumu iyi değilse telefonunuzu şarja takarak işlem yapmanız gerekir. Bilginiz olsun. Peki %50 olmazsa ne olur? %50 olmadığı zaman eğer batarya durumu da zayıfsa telefonunuz askıda kalabilir. Askıda kaldığı zaman da cihazın bozulma riski olabilir. Bilginiz olsun. Reboot System Now birinci seçenek, ikinci seçenek, 3, 4, 5. Beşinci seçenekten Wipe Data Factory Reset Power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada iki tane seçeneğimiz çıkıyor. Evet, no değil, yes'e getiriyoruz. Ses kısma tuşuyla tekrar power tuşuyla basıyoruz. Evet, şu anda telefonun desen kilidini kırmış bulunmaktayız. Evet, en sonki seçenekte Reboot System Now ama yeşilde power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda içindeki ne kadar bilginiz varsa hepsi siliniyor. Tertemiz fabrika ayarlarına dönülüyor. Ve bu arada da desen kilidi de kırmış oluyor.
Evet, Samsung J7 bu fark etmiyor. Samsung'un bütün modeli veya da Android olan bütün modellerde bu şekilde desen kilidi kırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.